Merhaba arkadaşlar, Ahtapot Sosyal Medya Eylül ayı dijital gündemine hepiniz hoş geldiniz. Instagram, Threads, X, namı diğer Twitter, WhatsApp ve YouTube bu ay gündemimizde olacak olan mecralar. Hemen başlıyoruz. Instagram'a yeni özellikler yolda. Metin güncelleme ve yer bildirimi ekleme özellikleri çok yakın zamanda Instagram'a gelmiş olacak. Bazı takipçilere özel yayın yapma imkanı ile beraber yakın arkadaşlarla paylaşım seçenekleri de artacak. Ayrıca Instagram CEO'sundan da mesaj alma küçük bir sürpriz olarak karşınıza çıkabilir. Çok heyecanlandırıcı değil mi? Sonuçta hangimiz DM kutumuzda CEO'dan mesaj görmeyi istemeyiz ki? Neyse, devam ediyoruz. Threads uygulaması anahtar kelime arama özelliğini bazı ülkelerde yayına soktu bile. İspanyolca ve İngilizce dillerinde anahtar kelime arama özelliği sayesinde bazı kelimeleri postlar arasında aratabileceksiniz. Ancak hassas konular olarak değerlendirilen aşılar ve Covid bu aramaların dışında kalacak. Threads bu konuda biraz gecikmiş olsa da geç olsun güç olmasın diyoruz onun için. Evet, yine bu ay X'te neler oluyor? Elon Musk X'i, daha doğrusu Twitter'ı yeni adıyla X'i devraldıktan sonra büyük değişikliklere imza attı. Önce ismi değiştirdi, sonra logoyu değiştirdi, şimdi de arayüzü daha güzelleştireceği yönünde açıklamalarda bulunuyor. Her şey uygulaması olarak değerlendirilen X'in sıradaki hamlesi ise merak konusu. Acaba LinkedIn gibi profiller görmeye başlar mıyız ya da yemek siparişi verebilir miyiz? Bunları önümüzdeki aylarda heyecanla görmek üzere bekliyoruz. Elon Musk'ın denediği yeni şeylerden bir diğeri ise gönderileri beğeni sırasına göre sıralama özelliği oldu. Bağımsız haber kuruluşlarına zarar veren bu uygulama nedeniyle aslında girdiğiniz zaman bir haber sayfasına şöyle bir haber alayım diye baktığınızda karşınıza çıkan en çok beğeni alan darbe içeriğidir, efendime söyleyeyim bir Covid içeriğidir, pandemi içeriğidir olursa travmalarımız nasıl tetiklenir bilemiyoruz. Ama bunun da önüne geçilecek herhalde bir uygulamayla önümüzdeki ay bir yenilik daha yapar X. WhatsApp'tan yeni bir özellikle gündemimize devam ediyoruz. WhatsApp artık yaratıcı isim bulmakta zorlanan kişilere bir müjde olarak getirdiği yenilikle gruplara isim verme zorunluluğunu ortadan kaldırdı. Ancak bu grupların kişi sayısı 6 ile sınırlı oluyor ve WhatsApp bunlara otomatik bir isim atıyor. Son haberlerimiz ise YouTube'dan geliyor. YouTube kullanıcı deneyimini iyileştirmek için çalışmalarına devam ediyor. Adeta bu ay her tuşa basmış olan YouTube'daki gelişmelerse şöyle. İlk olarak Shazam'ı tahtından edecek gibi görünen artık sesli arama özelliği sayesinde aynı Shazam'da aradığınız gibi şarkıları mırıldanarak YouTube üzerinden de arayıp bulma şansınız olacak. Ayrıca kısa video ekleme ve ekran kilitleme özellikleri de YouTube Music tarafına gelen yeni özelliklerden. Ayrıca YouTube TV, TV benzeri özelliği kullanıcılara daha fazla yaşatabilmek için daha uzun reklam özelliği üzerinde çalışıyor. Ayrıca YouTube Playables adlı girişimiyle kullanıcılara oyun deneyimi de sunmayı hedefliyor. Henüz hangi oyunların oynanacağı bilinmiyor ama gelecek gelişmeleri takip ediyoruz biz de sizler için. Evet, bu aylıkta dijital gündemimizin sonuna geldik. En güncel gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.